Biz köle ayıp ettik yalnız ha. Yıkanmak buysa ben hayatım boyunca hiç yıkanmamışım. Ne biçim kir çıktı öyle?
Ya adam bir ara benim dilimi kütledi diyorum sana.
He.
Nasıl olabilir böyle bir şey? Kütledi ağzımda bir şey. <laughs>
Banyo çok güzelmiş ya.
Anlamadım.
Banyo çok güzelmiş.
Evet biz tanışmışız beyefendi.
Birine mi baktınız?
Anlamadım majesteleri.
Ha.
Tanışıyor muyuz? Kuzeyli misiniz?
Efendim benim köle.
Ne kölesi kardeşim? Aa, benim kölem içeride yıkanıyor. En sevmediğim şeyler eklektik davranışlar. Yanımıza bir şekilde yanaşmak için başka insanların adını kullan. En sevmediğim... Defolun gidin buradan lütfen.
Majesteleri şaka.
Ya adam sana uzaklaş dedi yakışıklı köpek.
<laughs>
Ah! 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 Köle! Ay, ay başım döndü. Nasıl olabilir ya böyle bir şey? Sen gerçekten hiç yıkanmamışsın. Senin gözlerin mavi be.
Ya bir insanın gözü nasıl kirlenir ya?